Benim tanıdığım en çok okuyan, öğrenen, kendini geliştiren, merak eden, sorular soran ama aynı zamanda çizgisi hiç bozulmayan bir aktivist, bir iş insanı, çok cömert bir kadınsın. Burada bizimle olduğun için gerçekten çok mutluyuz. Şimdi sen hep öğreniyorsun, hep böyle neler var diye bakıyorsun. Hem kendin hem iş dünyası için. Ben şunu ilk önce merak ediyorum. Bugünlerde ne okuyorsun, ne öğreniyorsun? Yani senin gündeminde şu an ne var?
Let them.
Aa, ben de dinliyorum onu.
Dinlemedim, okudum.
Ha, evet.
Okudum.
<laughs>
Dinleyince az söylüyorlar. İlle kitabını al diye. Ve doğru. Kitabı aldım, çok farklı.
Aha. Öyle mi?
Evet, sana verebilirim.
Alırım vallahi, ben dinliyorum.
Evet. Veya e-book'unu indirip alacaksın. Biraz paracıklara kıyacaksın ama yaparsın.
Tamam, süper. Fikri ne Let Them'in?
Bırak, bırak, bırak.
Bırak.
Ve bunu Sedefhan Hoca gibi kendimi bildim bileli hep bu yollarda beraber yürüyoruz. Sonra sen katıldın aramıza. Onu söylüyordum kendisine. Senin gibi işi büyüten, başka yerlere getiren biriyle birlikte olmak zaten zevk. Çünkü bir konuşup da bir şey yapmayanlar var. Bir de senin gibi konuşup da her geldiğinde çok farklı bir yere olayı götürmüş olanlar var. Yani biz gazı senin ilerlemenden alıyoruz. Çünkü onu görünce emek vermeye devam etmek istiyorsun.
Bu çok güzel. Yani karşılıklı gaz alışverişi yapacağınız insanlar çıksın karşınıza <laughs> arkadaşlar.
Doğru, doğru.
Çünkü ben her gittiğimde böyle bir şeyler olabilir. İnanan insanlar var, umut var, arkan dediğimiz, arkamızda olan kişiler var. Hani onu hissediyorum. Leyla da kısaca vaktime değsin diyor. <laughs> Emeğime değsin.
Evet, ben hemen konuyu dağıtırım, beni biliyorsun. Hep toplamam lazım.
Daha tabii ki ben toplayacağım.
Let them'de de bırak diyor ve ben de hayatımın o devresinde olduğum için bana çok iyi geldi.
Evet.
Yani bir şey istemiyorlarsa bırak diyor. Yani ne zorluyorsun? Kendi çocuğundan, eşinden, arkadaşlarından hep böyle zorluyoruz ya, kendimizi yoruyoruz, bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz ama kişi tam aksine defansa geçiyor. Sen bir şeyi empoze etmeye çalıştığında onun iyiliğine bile olsa. Onun karar vermesi lazım. Çünkü o alana girdiğini hissediyor. Bir çocuğa bir şeyi empoze ettiğinde, bir arkadaşına şunu yapma ya, yapma artık bilmem ne dediğinde, hayır, o kişi o kararı kendisi vermeli. Sen ona ancak enabler diyorlar. Yani neler yapabileceğini gösterebilirsin, tavsiye edebilirsin.
Kendin yaptıklarından bahsedebilirsin ama onu bıraktıramazsın. Onun için ben de bir mesafe koyup kendimi korumak adına bir yere kadar artık anlatıyorum, söylüyorum ve yol gösteriyorum. Yani bu bana da çok iyi geldi.
Şimdi kitabı okuduğumu ispat etmek için bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi kitapta hem let them diyor, yani onlar bırak kendi yolculuklarına gitsinler, sen enerjini kendine çevir diyor. Let me. Yani ben bunu yapacağım. Ve kendimize de bazen bu izni vermiyoruz. Kendimize de kendimize vakit ayırmayı, istediklerimizi yapmayı şey yapmıyoruz. Onlarla beni böyle çok güzel ayrıştırmış. Mel Gibbons mıydı? Gibbons ismi. Çok şahane bir kitap. Zaten senden duymuştum ama ben kitap dinliyorum olabildiğince. Bir de alıp okuyacağım. Çok teşekkürler. Kitabı aldık cebimize.
Burada da tercüme edilecek yakında. Bir yayıncı arkadaşıma yolladım. Ben bir ay evvel zaten başvurdum dedi. Çok sevindim.
Aa, süper. Harika.
Butik yayıncılık, evet.
Türkçesi de geliyor. Türkçesi de geliyor. Şimdi yukarıda bir Alarko masamız da var. Yani Alarko Holding'de kariyer fırsatları için arkadaşlara danışabilecekler. Ama ben şunu sormak istiyorum. Şu an yani siz çok öncü bir grupsunuz. Vizyoner iki kişinin yarattığı kurumsallaşmış bir 71 mi oldunuz? 70'i bitirdiniz. 71. yılımızdayız. Bu yaşları <laughs> takip ediyoruz arkadaş. O kadar zor bir şey ki bir kurumun 70 sene kurumsal bir şekilde olması, yani kendi başına bambaşka bir başarı. Hangi sektörlere yatırım yapıyorsunuz? Çünkü hep siz uzun vadeli farklı bir bakış açısındasınız. O vizyon tarafında arkadaşlar yukarı çıkmadan çok kısa bir şey alabilir miyiz senden?
En son ve çok hızlı ve çok büyük girdiğimiz sektör tarım.
Hı.
Tarım, ben çok istiyordum. 5 senedir bundan bahsediyordum ama dinlenmiyordu. Neyse, her şeyin bir zamanı var işte, let them. Ve oraya insanlar kendileri gelmeli. Neyse, yönetim olarak oraya geldik şükür ve çok ciddi bir yatırım ve ciddi bir ölçekle girdik. Yoksa zaten bir şey yapamazsın. Yani bizim gibi kurumsalda kaldırmaz. Çok ciddi bir ölçekle girdik. Bu da tabii beni en çok nerede mutlu etti? Kadına büyük bir istihdam sağlıyoruz. Unutmayın ki ne yazıktır ama hala okuma yazma bilmeyen kadınlar var Türkiye'de. Domates ekiyoruz, dikey tarım yapıyoruz, pestisitsiz yapıyoruz. %70-80'i ihracat. Zaten dönemleri varmış bunun.
Türkiye'nin değişik bölgelerinde. Ama bu çok değerli. Benim de hep idealimdi bu. Daha çok kadına iş vermek, daha çok kadının eve para götürmesi. Onun için çok mutluyum ve çok en de promising sektör.
Büyüyen sektörlerden.
Çünkü hakikaten dünyadaki zaten takip ediyorsunuz gıda kıtlığına gittiğimizi, su kıtlığına gittiğimizi, iklim değişmesini vesaire. Türkiye'de bundan nasibini alacak ne yazık ki. Onun için doğru bir sektör olduğuna inanıyorum.
Gıda sektörü, tarım, iş konusunda Alarko yukarıda. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani ziraat mühendisliği o kadar popüler değilken şu anda bence en popüler meslek. Yani daha meslek seçimi yapmadıysanız çok tavsiye ederim kızlar.
Çok teşekkürler. Şimdi kadınların yükselmesi için birkaç tane STK'da, Turkish Win'i geçelim. Danışma kurulundasın, farklı yerlerde çalışıyorsun. Biraz onlardan bahsetmek ister misin? Onlar ne yapıyorlar? Farkındalığı arttırmak adına.
Çok STK'da çok uzun süredir varım. En azından tohumun atıldığında başlangıcında olmayı seviyorum. Sonra bir yoluna girdikten sonra zaten bana ihtiyaç yok. Ama Kagider gibi mesela kurucularındanım. Kadın işverenlerin oluşturduğu bir STK olarak çıktık yola. Onun yanında işte yönetim kurulunda kadın var. Orada mentorluk yapıyorum. O kadar çok
Yeniden bir danışma kurulundasın.
aslında her zaman üzüldüğüm bu kadın kuruluşlarının birlikte çalışmamasıydı. Ama burada görüyorum ki sen onları yanına aldın.
Birlikteyiz, merak etme.
O da çok büyük bir ilerleme Türkiye'de. Ne yazık ki bu kız kardeşlik daha yeni oturmaya başladı. Daha yeni yeni birlikten güç doğduğunun farkındalığı gittikçe artıyor. Çünkü eskiden işte benim derneğim, senin vakfın, benim oluşumum bilmem ne çok kopuktu. Ve birlikte hiçbir araya gelemezdik. Halbuki ortak payda hep aynı. Kadının parasını kazanması, iş sahibi olması ve güçlenmesi ve toplumda bir yeri olması. Onun için seni tekrar tebrik ediyorum bu kadar derneği bir araya getirdiğin için.
Hep birlikte çalışıyoruz. Çünkü gerçekten ensemizde bir nefes hissediyoruz. Bu kadar dernek çalışıyor, istihdam rakamları çok, çok ilerlemiyor. O yüzden herkes işbirlikçi, birlikte. Yani bu sene ilk defa iki tane dernek bize maddi bağış da yaptı. Kız kardeşlerimizden. Gerçekten bence bir dönüm noktasındayız. Şimdi 20 yaşındaki Leyla'ya Bugün karşına gelse, geçen gün fotoğrafını da gördüm. 20 miydi o bilmiyorum.
Ay.
Çok iyi bir TBT yaptı.
18.
Ha işte 18.
Amerika'dan bir arkadaşım yolladı biliyor musun? Üniversiteye gittiğim arkadaşım Birgit, bak ne buldum çekmecede diye.
Evet. Şöyle geleceğe bakan gene fıstık, şimdi de fıstık, o zaman da fıstık bir kız kardeş var. O zamanki Leyla karşında olsa ona ne derdin? Yola çıkmadan önce.
Vallahi her dönem o kadar farklıydı ki Melek. O dönemde de bağımsız bir ruhtum, anarşistim zaten. Onun için kemerleri yüklenip gidip satmaya kalktım ve satabildim de çünkü çok istekli oluyorsun ve bütün her şeyi yenebileceğini düşünüyorsun. Gençliğin verdiği o enerji başka bir şey. O gençlik önünde bir engel tanımaz. Yeter ki istesin. O çok değerli bir şey. Çünkü yaş aldıkça şeylerden, engellerin daha çok farkındasın ve biliyorsun ve daha yorgun oluyorsun. Ama hep genç kalmak için de yenilemen lazım kendini ve onun için hep ilgi duyuyorum yeni işlerle, yeni yapılan oluşumlarla, girişilen işlerle. Ben çok meraklıyım işte dijitalde yapılanlara vesaire. Her yeni bir iş modeli anlatıldığında
Şimdi 20 yaşındaki Leyla geldi. Kızım şunu yap, asla bunu yapma ne dersin?
bir kere evlenme derim. Kesinlikle evlenme derim.
Ben sorunun yanıtını biliyorum da almaya çalışıyorum.
Yani henüz evlenme derim.
<laughs> Hızlıca.
Yani evlenme derim kardeşim. Yani ne acelen var? Hayat uzun, tıp ilerledi. 100'e kadar yaşatacaklar eğer kazaya kurban gitmezsek, genetik olarak da biraz şanslıysak. Yalan mı? Yani bu devirdeyse, bu devirdeki 20 yaşına söylüyorsam acelesi yok derim.
Hı.
Yani çünkü yok yani. Belki ilk sene çok heyecanlı ama sonra hakikaten değil. İki, çocukları daha geç yap derim. Yani çocuk yapmak dünyanın en güzel şeyi. Niye? Çünkü eğiterek eğitiliyorsun. Yani ben de eğitilmeyi çok sevdiğim için çocuklar benim eğitimime çok şey kattı. Bütün tükürdüklerini yalıyorsun bir kere. Yani bütün her şeyi baştan yazıyorsun. Büyük bir şanstı o. Hem de ikinci oğlumu 40'ta yaptım yani. Çok da rahat yaptım. 38'de birinciyi yaptım. İkinciyi 40'ta.
Çok fena değilsin yani sen de yani sonuçta.
Hayır, yani bekledim demek istiyorum.
<laughs> Evet, evet.
Yani acelem olmadı ve hiçbir zaman aman Allah'ım ne zaman bu tren kaçacak, benim biyolojik yaşım, hiç böyle bir kaygım olmadı yani.
Belki o beni korudu. Çünkü böyle bir stres altına girmeyince o tarafa antenleri çevirmiyorsun. Hatta 26 yaşında nişanlıydım. Millet elbiseyi almaya başlamıştı. Ben şeyi 16 metre hiç unutmuyorum. Böyle beyaz bir tül mü ne almıştık annemle. Bir ay kala iptal ettim. Dedim ya hayat daha çok uzun. Ben aynı adamla ne yapacağım ben bütün hayat? Bir adam çekilir mi? Yani nasıl olabilir bu diye. Çok büyük cesaret aslında. Bir ay evvel nasıl bir düğünü sen iptal edersin ya? Yani kolay mı? Allah aşkına. Gerçi Nursema daha iyilerini yapıyor ama. Nursema benim vallahi müthiş bir kız. Müthiş bir kız o. She is the best.
O zaman aldık mesajı.
Evet.
<laughs>
Ha, başka ne söyleyebilirim? Ha, başka böyle hemen girişimci olacağım, işimi kuracağım havalarına da girmeden başkasının üstünde, başkasının yüzünde tıraş olmayı öğrenmek diyorum ben buna. Yani ya kurumsalda ya başka küçük bir şirkette yapacağınız işle ilgili tecrübeyi başkasının parasıyla kazanın. Hem maaş alıyorsun hem de güzel güzel tecrübe kazanıyorsun. Ben maaşlı elemanlara bayılıyorum. Şirketin parasını harcıyorsun. En güzel restoranlarda yiyorsun. Neymiş? Müşteriyi davet ettim. Yani o kadar güzel bir hayat ki, profesyonel hayat. Ben bir daha zaten dünyaya geldiğimde,
Bak en çok girişimciler gülüyor.
öyle olacağım. Paraları yatırıyoruz, yatırım yapıyoruz. Kimin parasıyla? Leyla Hanım'ın parasıyla. Aa ne hoş. Ne hoş. Bu arabayı beğenmedik. Başka arabayla gezmek istiyoruz. Ya öyle mi? Yani kimse düşünmüyor. Bugün diyorum yani yatırımcı olmak kadar manyakça bir şey olabilir mi ya? Her şeyini riske sokuyorsun. Dünyanın parasını riske sokuyorsun. Bilmem nerede bond alıp koysan çok daha fazla kazanacaksın. Deli miyiz yani diye düşünmediğim olmuyor değil. Ama hakikaten kurumsalda veya başkasının parasıyla tecrübe edinip ondan sonra tam pişince, isteyince, emin olunca, paraları da garantiye alınca çıkın yola. Hayır diyen yok. Orada da çok dikkat. Ortağa çok dikkat. Hayattaki en büyük bence karar bu. O imza. Evlilikte de o imza en pahalı imza bana sorarsanız dünyadaki. Çünkü oradan o ortaklığı bozmak en pahalı şey. İşte de öyle. Ortaklık. Ben halkla ilişkiler şirketimi kuruyordum. Rahmetli Hasan Erişkon vardı. Sen tanımadın. TÜSİDE Başkanı Sedefan Hoca hatırlar.
Ne çılgın adamdı değil mi? Şimdi düşünüyorum da ettiği laflar falan sarsıcıydı yani. Bana demişti ki Leyla'cığım ne ihtiyacın var? Pardon, ben PR yapan bir arkadaşımı ismi lazım diye onunla ortak olacaktım. Kendime güvenmiyorum ya, sanki tek başıma yapamam. Halbuki o devirde Betül Mardin sağdan say o, soldan say ben, başkası yok. Yani halkla ilişkileri bilirim Allah için. Yani damarlarımda bu akar. Siz bana verin bir şeyi tanıtayım. Çok yani en sevdiğim ve en iyi yaptığımı düşündüğüm iş. Neyse ben Alarko'dan sıkıldım. Dedim ben kendi şirketimi kuracağım. Üzeyir Bey'le babama da gittim. Ha tabii memnuniyetle dediler. Beni tutan da yok yani, Alarko'da kal lazımsın falan diyen de yok. Yolun açık. Hemen böyle aman git falan gibilerinden neredeyse. Neyse Alarko'daki en iyi beraber çalıştığım Nur'u da yanıma aldım. Ortaklık da verdim, küçük ortaklık. Beraber Megatrend'i kurduk. Ve öyle yola çıktık. Hiçbir tanıdığımız iş vermedi Melek. Yani hiç güvenmeyin kendi çevrenize. Hiç güvenmeyin kendi çevrenize. Ona güvenerek yola sakın çıkmayın yani. En, en, en beklemediğiniz kişilerden destek göreceksiniz. En beklediklerinizden görmeyeceksiniz. Onun için ben yine kaydım. Ne oldu? Ha, ortaklıktan bahsediyordum galiba.
<laughs> Şimdi ben sana ez cümle soracağım ve kapatacağız.
Ha.
Ama şeyden bahsediyorsun.
Bir dakika, ortaklık önemli, evlilik önemli. 20 yaşındaki Leyla ile konuşuyoruz. Kaç dakika sürer ya? Dur bir dakika.
<laughs>
Allah Allah, ne acelesi var. Ve evet, bir evlenme derdim, çocuğu geç yap derdim. Ortaklıklara dikkat, başkasının yüzünde tıraş olmayı öğren.
Dikkat et dedim. Başkasının yüzünde tıraş ol.
Evet. Bol bol flört et.
Bol bol flört et. Evet. Bol bol flört et.
Gez, toz.
Bir de daha önce benim duyduğum ama çok önemli olduğunu da düşündüğüm bu evlilik meselesinde onu da söyleyeyim. Bir nasihatı var. Tabii ben hiç oralara çok giremedim ama aşık olduğun zaman evlenme. O zaman kimyasal bir takeover'dasın.
O klasik bir laftır. O benim yumurtladığım bir şey değil.
<laughs>
Her yerde yazıyor.
Yani o tarafta biraz bekleme konusu vardı. Son ez cümle bir şey söylemek ister misin? Son bir mesaj buradaki kitleye.
Evet, söylemek isterim. Şunu söylemek isterim. Hep sağdan bekliyorsun darbeyi hayatta ama soldan geliyor. Kızılcık Şerbeti'nde olduğu gibi. Veya Türk dizilerinde olduğu gibi. Çünkü ben onları snobe ettim, vakit ayırmadım, hiç seyretmedim. Meğer onları seyretseydim çok daha uyanık olurdum diye düşünüyorum. Çok öğretici bir tarafları var. Hakikaten kendinize güvenin ve her şeyi check edin. Check edin. Yani bir yerden gelen bilgiye inanmayın ve güvenmeyin. Mutlaka onun sağlamasını yapın. Yani başka yerlerden de araştırın diyorum. Bir kişinin söylediğiyle özellikle iş hayatında onunla yola çıkmayın. O çok yanıltıcı oldu benim için. Belli kişilere güvenmek ve onların ipiyle kuyuya inmek. Çok çok Yanıltıcı, üzücü ve yıpratıcı oldu. Onun için kendinize güvenin, bir yere kadar delege edin işleri, en iyisini siz yaparsınız. Yani benden daha iyi yapar, aman dokunmayayım, o daha iyi bilir kompleksiyle kendinizi hiç limitlemeyin. Çünkü imposter sindrom diye bir şey var. Evrim Kuran'ın kitabı da var, çok tavsiye ediyorum. Kadınlarda özellikle hep yani ben aslında o kadar iyi değilim ya, başarılı kadınların düşüncesi bu. Ben aslında o kadar iyi değilim, foyam ortaya çıkacak bir gün kompleksi bu. Halbuki iyisiniz. İyi olduğunuzu kendinize bile itiraf edemiyorsunuz. O çok insanın öz saygısını tabii aşağı çeken bir şey. Onun için iyisiniz, emin olun. En azından yaptığınız şeyde iyisiniz. Tabii ki daha iyi olunabilir ama başkalarına değil, bu kendinize güvenin lafının içini doldurmak istiyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. İş yaparken, bir karar alırken şurayı dinleyin, şurayı. Bir tek mantıkla değil, ben boğayım, hep mantığımı dinlerim. Ama burası bana hep söyler ya, doğru kişi değil bu diye, bu yaptığı da doğru değil diye. Ben hayır, burayı dinlerim. Onun için şurayı dinlemeyi ihmal etmeyin diyorum. Yolunuz açık olsun diyorum ve Allah iyilerle karşılaştırsın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Leyla. Çok teşekkür ediyoruz.